Merhabalar dostlar, ben Türk Genci Yusuf Demircan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun değil aslında, daha önceden bir bölümünü çektiğim GTA 3'ü oynuyoruz. Kaldığımız yerden değil, baştan oynuyoruz arkadaşlar. Neden baştan diyecek olursanız ben eski kaydımı, yani oyun kaydını kaybettim. Format atmıştım ondan sonra bilgisayara, öyle diyeyim. Şimdi yeni oyun diyorum buradan. Yeni oyunu başlayacağız. Ara sahnelerin hepsini geçeceğim arkadaşlar, haberiniz olsun.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Böyle başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar başka GTA'larda oynayacağım kanalda. Haberiniz olsun. Evet, birazcık hoparlörü kısayım ya. Mikrofona sesi geliyor olabilir. Böyle iyi.
Can I do some business?
Bu oyunda silah hilesi guns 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 diye geçiyor. Ne kadar uzun guns yazarsanız o kadar çok silahınız oluyor. 3 kereden fazla yazınca silah gelmeye başlıyor. Zaten bunu bilmeyen yeni nesil vardır sadece. Eski GTA oyuncuları biliyordur bunu. Şimdiki GTA oyuncuları GTA 5, GTA 6 diyor bazen. Görev yeniden başlayacak, kahretsin. Aman be. Şimdiki yeni nesil GTA oyuncuları bu GTA 3'ü hiç bilmiyor ama esas devrimi bu GTA 3 yaptı GTA oyunlarında arkadaşlar.
I know a place on the edge of the red light district where we can lay low, but my hands are all messed up, so you better drive, brother.
Hiç böyle ilk defa bu açıyı ilk defa GTA 3'te yaşadım. Öyle diyeyim. Az önce geri zekalı biri öldü beni.
You turning trick?
Bu arada arkadaşlar GTA 5'te çekeceğim kanala. Haberiniz olsun. Ama ne zaman çekerim hiçbir bilgim yok. Ama yine de kaybetmeyelim. GTA 5'te çekeceğim. Orijinal GTA 5'im var arkadaşlar, haberiniz olsun.
This is the place right here. Let's get off the street and find a change of clothes.
Ve oyunu öğrettim tabi.
I know this guy. He's connected. His name's Luigi. Me and him go back, so I can promise you some work.
You crazy idiot!
Come on, let's head over there.
Polis geldi.
Police department! This is Luigi's club. Let's go around the back and use the service door.
Geçiyordum. Geçecektim, bu sahneleri unuttum bak. Bütün ara sahneleri geçeceğim, bunu söyleyeyim.
I gotta go on vacation.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu çektiğim tarihi başlıkta görürsünüz. Ama bir iki hafta sonra atacağım bu videoyu. Gel lan.
Hi, I'm Nancy.